Son dakika, şehirde bir cinayet serisi var.
Oo, bu korkunç. Yiğit, dikkatli olmalıyız.
Suçlu, daha doğrusu bu seri katil en çok arananlar listesine kondu.
Hmm, o zaman suçlunun kim olduğunu biliyorlar.
Bak şu anda bu seri katilin neye benzediğini çok merak ettim.
Ve suçlu ise bu şahıs.
He?
Hı? Oo, hadi ama bu şaka olmalı.
Bu görüntü bir güvenlik kamerası ile çekildi. Zanlı Wednesday adında bir kız. Gördüğünüz gibi suç aleti olan kılıcı tutuyor. Ve yakalanması için devlet yakalanan kişiye bir milyon dolar vereceğini söyledi. Eğer onu bir yerde görürseniz hemen polis dairesine başvurun.
He? Ben şimdi bir seri katilim.
Ha, ha, hayır hayır Wednesday, bu mümkün olamaz.
Beni yakalayana bir milyon dolar vereceklerini söylediler. Fakat ben hiçbir şey yapmadım. Ben suçsuzum.
Ben zaten sana inanıyorum. Fakat güvenlik kameralarında elinde suç aleti olan kılıcı tuttuğuna dair bir resim vardı.
Vay evet, bu kılıcı kastediyor olmalısın.
He? Wednesday, bu kılıç sende ne arıyor? Yoksa o cinayeti sen mi işledin?
Hayır hayır, bu kılıcı bana biri verdi. Ben dün yolda yürüyordum. Her şey çok normaldi. Olması gerektiği gibi. Fakat orada yanımdan bir adam geçti ve bana bu kılıcı fırlattı. Hediye etmek istediğini söyledi. Ben de aldım. Ardından ise şu güvenlik kamerasının olduğu yoldan geçmemi söyledi. Ben de dediğini yaptım. Oradan geçtim. İşte olay böyle. Ben yapmadım yani.
Ya Wednesday, sen niye bu tuzağa düştün? O kişi suçu senin üzerine yıkmak istemiş.
İşte ben de onu diyorum. Ben masumum.
İyi de tüm kanıtlar suçlu olarak seni gösteriyor. Polisler seni görürse emin ol direkt hapse atarlar seni.
Ee, e, o zaman şimdi ne yapacağız? Hapse girmek istemiyorum.
İşte o yüzden suçluyu bizim yakalamamız gerekiyor. Senin masum olduğunu kanıtlamalıyız.
Yiğit bir dakika, kapı çalıyor.
Wednesday bekle. O kapıyı açmak hiç iyi fikir değil sanki.
He? Ama neden açmayayım ki?
Çünkü gelen kişi büyük ihtimalle polis. Bekle, güvenlik kameralarından bakacağım. Olamaz, tahmin ettiğim gibi. Etrafımız mı polisler çevrelemiş?
Eyvah, bu oldukça kötü. Galiba gerçekten hapse gireceğim.
Oh, olamaz. Kapıya iyice sert vurmaya başladılar. Galiba gerçekten evimize girmeyi planlıyorlar. Wednesday, buradan kaçsak iyi olur. Buraya gel. Burası bizim tuvaletimiz. Sanırsam bir tek tuvaletten kaçabiliriz gibi duruyor.
Ay, bu gerçekten çok iğrenç. Lağımdan kaçıyoruz resmen.
Yapacak bir şey yok. Suçsuz yere tutuklanmaktan iyidir.
Bu arada benim kaçmama yardım ettiğin için polis seni de tutuklayacak. Şimdi sen de suçlu oldun.
İşte o yüzden o sana suç atan adamı yakalamalıyız.
Onu bir yakalayayım var ya, mahvedeceğim. Onu asla Affetmeyeceğim.
Bu arada lağımdan çıkış için bir yere geldik. Fakat önce kılık değiştirsek iyi olur. Wednesday, al bu kıyafetleri.
He?
Bizim gizlenmemiz gerekiyor. Biz artık aranan bir suçluyuz.
Pekala, o zaman giyelim şunları. Ha, böyle oldu baksana. Kılığım biraz da olsa değişmiş oldu.
Tamam, şimdi işe koyulma zamanı. Önce suçun işlendiği yere gidelim. Elbet orada katile ait bir izler bulabiliriz.
Evet, gidelim.
Vay be Wednesday, o kadar büyük suçlusun ki. Her posterde senin resmin var.
Hey, suçlusun deme. O suçu ben işlemedim.
Biliyorum, bu yüzden sana yardım ediyorum.
Kaldır şunları, kaldır. Köyümüzde böyle yalan posterlere gerek yok.
Hı? Wednesday, ileride polis var. Bize doğru geliyor.
<laughs> Yakalanacak mıyız?
Hey hey Wednesday, sorun yok. Biz kılık değiştirdik. Ama sen böyle panik yaparsan seni fark eder. O yüzden panik yapma. Normal insanmış gibi yürü.
Ay tamam tamam. Uh, atlattık.
Evet, bu çok iyi. Yalnız buradan biraz daha uzaklaşalım. Koş koş koş.
Koşuyorum. Bu arada olay yerine geldik.
Bunu görüyorum zaten.
Oo, zavallı adam. Seni ben öldürmedim. Keşke yaşıyor olsaydın, bunu söylerdin.
Wednesday, gerçek suçlu burada olabilir. Şöyle bak bakayım etrafına.
Hmm, bakıyorum. Bana kılıcı veren adam bir palyaçoya benziyordu. Aha Yiğit, işte o. Orada.
Hey hey dur, yanına gitme. Ona şu anda bir şey yapamayız. Elimizde kanıt yok.
E peki ne yapacağız? Ben diyorum işte. Suçlu o. Cinayeti o işledi.
İşte bizim bunu kanıtlamamız gerekiyor. O yüzden onun izini süreceğiz.
Aha Yiğit olay yerinden uzaklaşıyor.
Wednesday koş, onu gözden kaçırma.
Tamam tamam.
Bu tip seri katiller elbet bir iz bırakır veya bir delil. Eğer onu takip edersek senin masum olduğuna dair bir şeyler bulabiliriz.
Yiğit dur dur. Yerinde durdu.
Wednesday, çabuk ağacın arkasına saklan.
Ay acaba bizi fark etti mi?
Umalım fark etmemiş olsun. Şu anda etrafına bakınıyor.
Takip edildiğinden kuşkulanmış olmalı.
Sanırım evet. Dur dur. Wednesday yoluna devam ediyor. Galiba bir şey anlamadı.
Evet hey işte bu be.
O halde takip etmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar, bu aralar kendinizi bu kanalda buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde bazen videoları kaçırıyorsanız bildirimleri de açın ki video geldiğinde haberiniz olsun.
Yiğit Yiğit suçlu bu kuleye girdi.
Hı? Allah Allah. Niye buraya girdi ki? Acaba bizi tuzağa mı çekmek istiyor?
Bilmiyorum ama bizim takip ettiğimizi görmedi.
Hmm, bir dakika bir dakika Wednesday. O kulenin en üstünde bir ev var. Galiba orası onun saklanma yeri. Çünkü hiçbir ev orada olmaz.
Hadi o zaman O eve girelim.
Pekala, oraya ulaşmak için ilk olarak buraya geçmemiz gerekiyor. Yalnız dikkatli ol. Aman diyeyim, düşme.
Niye giriş yerine böyle bir şey yapmış ki?
Wednesday o seri katil. O yüzden de evine insanların yaklaşmasını istemiyor. Çareyi de parkurda bulmuş.
Hmm, anladım.
Ve tamam, kapıya ulaştık. Acaba içinde ne var? Burası oldukça ürkütücü gözüküyor.
Ama o kapıyı açmalıyız. İlerlemekten başka çaremiz yok. Yoksa hapse gireceğiz.
Peki o halde açalım bakalım. He?
Ee, burası boş. Sadece bir mekanizma var.
Hmm, ilginç gözüküyor. Wednesday yukarı bak. Yukarıda merdiven var. Galiba sanırsam bu mekanizmayı kullanarak yukarı çıkmamız gerekiyor. Zaten bu insan fırlatıcı mekanizma.
Aa evet evet bunu biliyorum. İnsanları yukarı fırlatmak için T N T kullanıyor. Yani bir çeşit asansör gibi.
Aynen öyle. O halde yukarı gidelim bakalım. Ve yuppi! Ya bu mekanizmayı seviyorum ya. Bu şekilde fırlatması gerçekten çok eğlenceli.
Evet ben de çok seviyorum. Bubalama tuk tuk. Hey hey. Ben de geldim Yiğit yanına.
O zaman hadi bakalım ilerlemeye devam edelim.
Evet.
Ve tamam, şu anda seri katilin gizli sığınağına geldik.
O zaman ne duruyoruz? Kılıcımızla içeri girelim. O katili yakalayalım.
Wednesday dur, İçeride neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Belki bir tuzak olabilir. Emin olmak zorundayız.
Hmm, peki ne yapıyorsun?
Buraya başka giriş yeri var mı diye bakıyorum. Ön kapıdan girmek istemiyorum. Ve tahmin ettiğim gibi sanırsam giriş yeri yok.
O zaman buradan girmek zorundayız.
Ee, bu hiç iyi fikir değil. Wednesday bana bir saniye ver. Evin yukarısına tırmanacağım. Oradan bakabilirim.
Tamamdır. Dikkatli ol yalnız.
İçeride ne olduğunu öğrenmek için bu bloğu kırmak zorundayım. Ve tamam. Yalnız içeriği çok göremiyorum. En iyisi şuraya kamera yerleştireyim. Ardından da monitöre bağlanalım. Bu sayede içeriği görebilirim. He, oldu. He? Wednesday, seri katil bize tuzak kurmuş. Kapının arkasında bir çukur var. Elinde ise kılıç var. Orada bizi bekliyor. Demek ki takip edildiğini fark etmiş.
Oh olamaz. Yiğit bu çok korkunç.
Yalnız Wednesday merak etme. Bunların hepsini kayda aldım. Bu görüntüler senin suçsuz olduğunu ispatlayacaktır.
O zaman bir an önce buradan gitsek iyi olur.
He? İyi de bu katil ne olacak?
Polisleri çağırırız. Onlar icabına bakar. Biz gidelim ve görüntüleri verip benim suçsuz olduğumu kanıtlayalım.
Yalnız Wednesday, polisler gelene kadar bu katil buradan kaçabilir.
Evet, doğru da söylüyorsun.
Hmm, Wednesday, aklıma bir şey geldi. Katili kendi tuzağına düşüreceğiz. Bunun için evin arkasından girmemiz gerekiyor.
Ay pekala. O halde kılıcımı hazır tutayım. Her ihtimale karşı.
Wednesday, plan şöyle. Ben bu duvarı yıkar yıkmaz senin o katili kapının önündeki çukura doğru itmen gerekiyor.
Ay yapabilir miyim acaba? Hiç bilmiyorum.
Merak etme, ben de sana yardımcı olacağım. O halde hazırsan duvarı kırıyorum.
Wednesday kendine güven. Sen yaparsın. La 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 la. Al sana, al Bana. Wow, başardım Yiğit.
İşte bu be. Katili kendi tuzağına düşürdük. Şimdi buradan çıkamaz. O halde Wednesday polise haber ver.
Hemen veriyorum. Hey hey.
Uh, iyi bari. Bu sorunu da çözmüş olduk. Ama şimdi asıl soruna geçelim. Normalde bugün Nikolay ile Kate'i barıştıracaktık. Bilmeyenler için Nikolay ve Katie ayrıldı arkadaşlar. Nikolay ise berbat durumda. Biz Nikolay'ın yanına yapı kapışması için gittiğimizde Nikolay'ın Katie'den ayrıldığını öğrendik.
Никогда такого не было.
O yüzden de onları barıştırmaya karar verdik.
Никогда, чтобы, блядь.
Evet, acaba ayrılık sebepleri ne?
Повешенными
Bunu bilmiyorum ama bir şekilde bunu da çözeceğiz.
Там летит вот такая ебаная.
Arkadaşlar bu video cumartesi günü on bir buçukta gelecek.
Ни одного, блядь, нету.
Cumartesi o videoyu sakın kaçırmayın.
Что, блядь, пятьдесят четыре въебали.
O videoda görüşmek üzere.